Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve yes'elûneke anil mahîd. Kul huve ezâ. Fa'tezilun nisâ'e fil mahîd ve lâ teqrabûhunne hattâ yadhurn. فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللّٰهُ اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala'nın bizim evlilik hayatımıza dair, aileye dair bir talimatını beraberce okuduk. Bundan önceki ayeti kerimede Yüce Allah evlenmeden önceki bekarlıktan evliliğe geçiş döneminde dikkat edilmesi gerekenleri bize haber vermişti. Yani müşrik erkeklere kız vermeyin. Onların konumları, varlıkları, aylıkları, evleri, arabaları, eğitimleri, falancanın filancanın oğlu olması diyor sizi yanıltmasın. İyi bir Müslüman olup olmadığına, ahlaklı olup olmadığına bakın. Sonra Müslüman olmayan, yani müşrik bir kadına da diyor, kıza da gelin olarak talip olmayın. Onun güzelliği, şusu busu diyor sizin dikkatinizi çekebilir ama siz edepli, ahlaklı, Allah'lı ve dinine düşkün olanına talip olun diyerek Rabbimiz bundan önceki ayette bize nasihatta bulunmuştu. Şimdi okuduğumuz ayeti kerimesinde de evlendik. Ya da çoluğumuz çocuğumuz evlendi. Bundan sonraki aşamada işte Rabbimiz ve yes'elûneke yes'elûneke diye diye devam ediyor. Biraz önceki okuduğumuz ayeti kerimesinde de Yüce Allah ve yes'elûneke anil mahîd buyuruyor. Gelmişler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, ya Resulallah, İslam'ın hayız hakkındaki hükmü, kararı nedir diye sormuşlar. Kadınların ay haliyle ilgili sormuşlar. Niye soruyorlar? Çünkü bu ayeti kerimeler indiğinde Müslümanlar nerede? Medine'deler. Medine'de Müslümanların dışında Yahudiler de var. Ve Yahudiler Tevrat'tan kalan hükümleri boza boza uyguluyorlarmış. Ve bu konuyla ilgili de bakınız aziz müminler. Yahudiler ne yapıyorlarmış? Allahu Teala onu düzeltiyor burada. Yahudiler ve Müslümanlar bundan etkileniyor. Müslümanlar da bunun doğru olduğunu zannediyorlar. Niye? Yahudiler kitap ehli. Yani onlara da peygamber gönderildi, kitap gönderildi. Bunlar, yani Yahudiler böyle yapıyorlarsa bu doğrudur diye zannediyorlar, inanıyorlarmış. Yahudiler ne yapıyormuş peki adet halinde?
Kadınlarını odadan çıkarıyorlarmış. Sofraya oturtmuyorlarmış. Dokunmuyorlarmış. Dokundurtmuyorlarmış. Ona hani veremli muamelesi denir ya, o muameleyi yapıyorlarmış. Adet hali geçene kadar. Yani onu hastalıklı birisiymiş gibi uzaklaştırıp tecrit ediyorlarmış. Şu koronavirüste biz bunu nispeten yaşadık. Değil mi? Koronalılardan yani ölümden korkar gibi korkuyorduk. Ezrail'den kaçar gibi kaçıyorduk. Ha biz bunu millet olarak belli bir dönem yaşadık, bitti gitti. Ama adet hali öyle değil ki. Her kadının her ay yaşadığı, ömür boyu yaşadığı bir şey. Ülkesi, coğrafyası hiç fark etmez ki bütün kadınların tıp yani doğal olarak Allahü Teala'nın onları yarattığı bir süreç bu. Onlar bu uygulamayı yaparak kadınları sanki hastalıklı varlıklarmış gibi tamamen dışlıyorlarmış. Ve Rabbimiz gelip Müslümanların bu konuyu sorduklarını bize haber veriyor. Kul huve eza. Ve Yüce Allah cevabını veriyor. De ki onlara o bir eziyettir. Yani kadının ay hali kadın için bir eziyettir. Buradaki birinci mesaj kadının bu dönemdeki yorgunluğuna, bitkinliğine, rahatsızlığına işarettir. O eziyet çekiyor. Birincisi bu aziz müminler. Çünkü hekim kim başına gelen derler ya, biz erkekler ne bilelim onların eziyet çekip çekmediğini, yorgunluk çekip çekmediklerini, bu dönemde onların rahatsız olup olmadıklarını nereden bileceğiz? İşte burada birinci mesaj bu. Yani normal yaptıkları işleri bu dönemlerinde onlardan fazla beklemeyin. Bırakın biraz dinlensinler, bırakın biraz istirahat etsinler. Her zaman yaptıkları işi o dönemde yapamayabilirler. İşte bu mesaj o. Siz de diyor anlayışlı davranın. İkincisi, فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ. Onlarla ta ki adet hali bitip temizleninceye kadar beraber olmayın. Buradaki beraberlik İslam'da getirilen cinsel beraberliktir, onun ötesi değildir. Yani Yahudilerin uygulaması değil. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu hadisiyle açıklamıştır. Kadınlarınıza yatabilirsiniz. Onlarla diyor sadece cinsel beraberlik dışında tüm ailevi münasebetlerinizi devam ettiriniz.
Ki Ayşe validemiz hacca giderlerken ağlıyor. Ya Resulallah diyor, benim adet halim başladı, ben ne yapacağım şimdi? Nasıl yapacağım ibadetleri? Ya Ayşe diyor, tavafın dışındaki diğer haccın ibadetlerini yap. Oraya da bir açıklık getiriyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yani tamamen onları dışlama değil, onların eziyet çektiklerine, o kendi bir yükleri var o dönemde, o yükü hafifletir mahiyette ne yapıyor Allahü Teala? Onlara ruhsat veriyor. Yani namaz diyor o dönemde kılmayın. Yorgunsunuz zaten, namazdan muafsınız. Yorgunsunuz madem, oruçtan muafsınız. Sonra kaza edin oruçlarınızı. Ama namaza Allahü Teala sonra kaza edin demiyor. Çünkü namaz nedir? Devam eden bir ibadettir. O günün namazlarını da alıp Allahü Teala diğer günün namazlarını eklemiyor. Ama oruç öyle değil. Oruç devam eden bir ibadet değil. Her kadın Ramazan'da adet hali boyunca 3 gün, 5 gün, 1 hafta, 10 gün neyse oruç tutmaz. Ama Ramazan bitince hepimiz, onlar da dahil oruç tutmuyoruz. Dolayısıyla oruç tutulmadığı diğer günlerde o Ramazan'da tutamadıklarını tutuyorlar. Kaza edip onu Ramazan'ı tamam ediyorlar. İşte diyor yaklaşmayın ta ki temizlenene kadar. Şimdi aziz müminler, burada yine bir ayeti kerimede mesaj var. Biliyorsunuz İslam tarihinde günümüzde de olan, geçmişte de olan bir hadis inkarcılığı var. Biraz önce söyledim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ayetle ilgili hadisleri var. Kadının diyor göbekle diz kapağı arasında elbisesiz dokunmayın diyor. Ondan sonra tüm münasebetlerinizde serbestsiniz. Bakın bu açıklık getiren bir hadis. Ama hadis inkarcıları, yani hadisi yok sayıp sadece Kur'an bize yeter diyerek peygambersiz bir yolu izleyenler bu ayetten dolayı ne yapmaları lazım? وَلَا تَقْرَبُوا diyor Rabbimiz, yaklaşmayın. İnanın aynı Yahudilerin yaptığı gibi uzak durmaları gerekir. Eğer Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize Allahu Teala'nın emir doğrultusundaki açıklamalarını yapmamış olsaydı, yani biz hadisleri de hayatımıza dahil etmemiş olsaydık bu hataya düşerdik. Allahu Teala ne yapıyor? Resulü ile bizi neyi kastettiğini anlattırarak yol gösteriyor bizlere. فَاِذَا تَطَهَّرْنَا temizlendikleri zaman فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللّٰهُ. Allahu Teala'nın emri doğrultusunda onlarla diyor karı koca münasebetlerinize devam edebilirsiniz. İnne Allaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin.
Evet aziz müminler, Allahü Teala 3 defa temizlikten bahsetti. Maddi temizlikten, bir defa da manevi temizlikten bahsetti bu ayetinde. Ayet hayız haliyle ilgili. Yani maddi bir durumla ilgili. Ve Rabbimiz 3 defa temizlik, Allah temizlenenleri sever diyerek de ayetini bitirdi. Ama 2 tane temizlenenleri sever. Tek taraflı temizlenenleri değil, iki taraflı temizlenenleri sever diyerek Rabbimiz ayetini bitirdi. İnna Allah, muhakkak ki Allah, yuhibbu, sever. Kimleri sever? Et-tevvabin, tevbe edenleri sever. Tevbe nedir aziz müminler? Günahları terk etmektir. Yani manevi olarak temizlenmektir. Günah kirleri çamur gibi, yağ gibi böyle gözüken kirler değil ki. Günah kirleri gözükmeyen manevi kirlerdir. İşte Yüce Allah onlardan diyor arının. Günahlardan arının. Allah sevsin sizi. Sonra ve yuhibbul mutetahhirin. Maddi olarak da temizlenenleri Allah sever. Şimdi Müslümanlar içinde bile aziz müminler, kadınlara, karısına ay halinde yaklaşanlar, yani beraber olanlar varmış. Ya bilmediklerinden ya da bilerek takmadıklarından Allahü Teala'nın bu uygulamasını, bu yasağını. Bu günah aziz müminler. Bunlar da çoluğa çocuğa öğretmek lazım. Çocuklara söylemek lazım. Ben nikah kıydığımda gelinle damadı ayrıca o büyüklerden rica ederim, bizi derim serbest bırakın. Gelinle damat burada, ben onlara nasihat edeyim. Ve bu ayeti söylerim onlara. Bakın, kadının ay halinde beraberlik yasaktır. Allahü Teala buna müsaade etmemiştir. Siz de riayet edin, dikkat edin, bu günaha girmeyin. Ve yine Allah başka başka durumlara da işaret buyuruyor. Ayeti kerimesinde aziz müminler, Nisaukum harthun lekum fe'tu harthakum ennâ şi'tum ve kaddimu li enfusikum. Kadınlarınız diyor tarlalarınızdır. Neyi neye benzetiyor Allahü Teala? Tarla nedir aziz müminler? Ürün aldığımız değil mi? Boş bırakmadığımız. Tarla nedir? Bize hayat verendir. Sebzesiyle, meyvesiyle, her türlü imkanlarıyla insanı yaşatandır. Dolayısıyla insanın yaşaması için kadının da tarla gibi verimli olmasını istiyor Allahu Teala. Yani çocuklarımızın olmasını istiyor Rabbimiz.
Kadının anneliğinin öne çıkmasını istiyor Allahu Teala. Çünkü onu o şekilde yaratan Yüce Allah. Ama dikkat edin aziz müminler. Kimin çocuğu olur? Erkekle erkek evlenirse çocuklar olur mu? Olmaz. Kadınla kadın evlenirse çocukları olur mu? Olmaz. Bakın bugünkü dünyada yaygınlaştırılmaya çalışan sapkınlığa Rabbimiz böyle iş olmaz diyor. Kadın çocuk vermelidir. Ya Rabbi çocuk vermelidir de küreselciler öyle demiyor. Toplumun, insanlığın soyu kesilsin diyorlar. Erkekler erkeklerle evlensin, kadınlar kadınlarla evlensin, çocuğa gerek yok diyorlar. Artı aziz müminler, bunu başaramazlarsa da neyi empoze ediyorlar topluma? Bir çocuğu. Bir çocuk. Bakın gittikçe azalıyor değil mi çocuk sayısı? Bizim yaş itibariyle hepimiz 3'e 3 kardeş, 5 kardeş, 7 kardeş. Biz öyleyiz değil mi bizim yaşımızdakiler? Ama bugün sokakta bir çocuğu çevirsek, binlerce çocuğu çevirip sorsak kaç kardeşsiniz diye, tekimdir, iki kardeşizdir, üç der, tamam. Daha fazlası yok. İşte Rabbimiz kadınların çocuklarının olmasını istiyor. Annelik olarak kadınların toplumdaki yapıcı özelliklerini devam ettirmelerini istiyor. Küreselciler dediğimiz insanlık düşmanı olan, ipin ucunu şeytana kaptırmış olanların da amacı nedir? Çocuk etmeyin, çocuk yapmayın, çocuk olmayacak evlilikler yapın. Artı beraber yaşayın, evlenmeye de gerek yok. Dolayısıyla kürtajla da diyor çocuklarınızı aldırın, haşa atın, ondan da kurtulun. Onu da yapamazlarsa evlendi, istedikleri kadar mani olmaya çalıştılar ama durduramadılar, evlendi. Evlendiyseniz de diyor ya bir tane çocuk yeter. Şimdi düşünün aziz müminler, bir tane çocuk. Sizin bir tane çocuğunuz var. Kız ya da erkek fark etmez. Gelin olacak ya da evlenecek. Öbür tarafta da bir tane çocuk var. Bunlar evlendi. Bir tane de çocukları oldu. Doğan çocuğu düşünün şimdi. Halası var mı? Yok. Teyzesi var mı? Yok. Amcası var mı? Yok. Çünkü babası da tekti. Bir evin bir çocuğuydu. Annesi de bir evin bir çocuğuydu. Dolayısıyla onlardan doğan çocuk yapayalnız.
Derdi olsa, sevinci olsa, sorunu olsa gideceği, alo diyeceği etrafında kimse yok. Küreselciler bunu istiyorlar işte. Yalnız kalsın ki bizim ocağımıza düşsün, bizim elimize düşsün. Onu yönlendirelim, onu manipüle edelim, onu yönetelim, onu kullanalım. Ona istediğimizi yaptıralım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Çoğalın diyor, çoğalın. Çoğalın. Onlar ne diyor? Azalın. Tam zıttı. Ama kimin etkisi fazla? Onların etkisi. Toplumda gittikçe hem evlilikler azalıyor, boşanmalar artıyor, hem de çocuk sayısı azalıyor. Demek ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi gün geçtikçe itibar görmüyor. O şeytanilerin tavsiyesine insanlar daha çok kulak veriyorlar. İşte Rabbimiz buna da haber veriyor, işaret veriyor. وَقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ, kendi geleceğiniz için takdimde bulunun. Yani kendi geleceğinizi devam ettirin insanlık neslini. وَاتَّقُوا اللّٰهِ, Allah'tan korkun. اَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ, mutlaka siz onunla karşılaşacaksınız. Kime kulak verdiğinizin hesabını vereceksiniz. Allah'ı mı dinlediniz? Resulullah'ı mı dinlediniz? Yoksa şeytana ve şeytana uyanlara mı kulak verip tabi oldunuz? Bunun hesabını vereceksiniz diyor Rabbimiz. وَاعْلَمُوا اَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ. Müminleri müjdele. Mümin kimdir? Allah-u Teala'ya inanan, ona itimat eden, yani güvenen. Allah'a güvenenleri diyor müjdele. Onların yolu doğru. Onların uygulamaları doğru. Onların gidişatları doğru. Yani cennete doğru. Müjdeyi ver onlara. Helal olsun size kurtuldunuz. Helal olsun size kazandınız cenneti diyerek Allah'a iman edip itimat edenleri, güvenenleri müjdele diyor Rabbimiz son cümlesinde. Yüce Allah bizi de evlatlarımızı da Allah'a ve Resulüne inanıp itimat eden, güvenenlerden eylesin. Yüce Allah bize de neslimize de bu şeytanilerin vesveselerini, telkinlerini etkili etmesin, eylemesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.